Evet arkadaşlar, bugün misafirim var. Çayımı demledim. İki demlik. Hazır, birisini önce de demledim. Birisini şimdi demledim. Altını kıstım, kaynıyor. Burada da bardaklarım. Tuzlu, şekerlik. Evet. Daha unuttuğum bir şey de var mı da bilmiyorum. Sunum tabağında da e, görüşürüz. Elimde gelen şeyleri hazırladım. Evde olan şeyleri. Ufak tefek de bir şeyler aldım. Merhaba arkadaşlar. Misafirlerim geldi. Masamızı kurduk. Ee, halamın gelini, büyük gelini Ayşegül. Merhabalar de Ayşe'cim.
Merhabalar.
Ee, selam söylediğin insanlar varsa söyleyebilirsin.
Bütün akrabalarımıza selam gönderiyorum.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Antep'teki bütün akrabalara.
<laughs> Antepli arkadaşlar, halamızın gelini. İsmi Ayşegül. Çok sevdiğim arkadaşım gibi, hem de gelinimiz yani.
Evet.
Bu da güzel kızımız da halamın torunu oluyor. Anne kız geldiler. Sohbet ediyoruz tatlı tatlı. Esra'cığım el salla. <laughs> Merhabalar arkadaşlar. Halamın gelini şimdi e, kızımız çekiyor.
Evet.
Halamın torunu çekiyor.
Aliağa'dan geldik biz misafir olarak Menemen'e.
Ala da. <laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Aramız yakın. Yarım saat, yirmi beş dakika bir mesafemiz var. Aradan böyle birbirimizi özlediğimiz zaman geliyoruz, gidiyoruz birbirimize. Öyle.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomu çeker beğen, beğenirseniz, yorum yaparsanız sevinirim. Ben de heyecanlandım şimdi. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.